Skinime bir şey demedin. Bu kadar sana süsleniyorum burada.
Aynen he. Doğru, ona dikkat etmemişim.
<laughs>
Şu şeyin soldaki görevlere bakıyordum. Yeni mi aldın abi bunu?
Aynen. Dedim.
Nasıl aldın?
Madem dedim video çekeceğiz, helalinden bir kostüm yapıştırayım dedim.
Kaç paraya aldın?
Hacı e, iki bin iki yüz e, V papel bu. Ben iki bin sekiz yüz aldım. seksen yedi.
seksen yedi lira mı verdin abi?
seksen yedi doksan dokuza. Ama bir de motosiklet de aldım. <laughs>
Motosiklet ne motosikleti?
Atlarken paraşüt diye motosiklet açıyorsun.
Abi vallahi kıymışsın paraya ya.
Neredesin? Bak şöyle motosiklette. Yanına ineceğim. Yanına iniyorum hacı.
Dikkat çekiyorsun abi he.
<laughs>
Vallahi.
Herkes bana sıkıyor helalinden.
Aynen. Diyorlar herhalde buraların patronu.
Bugün Dumuş'un evini ziyarete gideceğiz. Doom'un evinde altın günü yapalım.
Hı hı.
Doom'un evi de şekilli ha. Paraya kıymış pezevenk. Uzaydan getirdiği <laughs> elmasları bozdurmuş ya. Oo bayağı uzak abi. Atlayınca şeyi açmak lazım. Paraşütü. Yoksa inemeyiz hacı oraya.
Abi oraya nasıl, nasıl gideceğiz biz oraya ya?
Hacı ben sana söyleyeyim, şurada atlayalım. Şurada paraşütü açalım.
Şu harabelere mi gitsek acaba?
Yok yok, şurada atlayalım, şurada paraşütü açalım. Şurada atla, burada paraşütü aç. Burada atla, burada paraşütü aç.
Evet.
Atla şimdi.
Diyorum atladım.
Dümdüz git, yukarı bak, aşağı bakma hiç. İleri bak yani, full ileri bak. Karakterini alttan gör hacı.
Tamam.
Daha git. Dümdüz uçacağım. Kuş gibi kuğulan.
Biz böyle gidersek abi bilmiyorum.
<laughs> Şu uzay gemisine varırız.
Maviler falan <laughs> başlar. Oradan böyle gelmiyor.
Hacı Doom'a gidince diyelim bugün kalalım. Çok uzak yoldan geldik.
Uzak desek yer yani.
Hacı paraşütü aç.
Açtım abi. Sen tepede misin ya?
Sen neredesin? Sen aşağıdasın herhalde. Neredesin lan? Daha nereye?
Şuraya, şuraya doğru geliyorum bence.
Çekirge. Neredesin oğlum sen? Hah.
Dur şuraya. Bak buradayım. Şimdi şuna doğru iniyorum. Şuna geliyorum.
U tu tu tu. Hacı ben bayağı geniş almışım. Ben de şu yanındaki eve giriyorum.
Tamam.
Ya da şuradan bir silah alayım helalinden.
Orada acımasız bir savaş oluyor herhalde.
Bir şey ya. Korumaları.
Güzel. Hacı bombalarım var. Bombalarımı... Bunu hackleyebiliyor muyuz ya?
Hacklenmiyor abi. Ben de denedim de olmuyor.
Ha, üstünden bir şey aldım. Aha.
Ne aldın? Kıyafet mi?
Yok. Şeylerin nerede olduğunu gördüm falan. Adamların. Adamların üstünde kırmızı çıktı.
Hmm. Birine yanaşıyorum şimdi.
Hacı alandayız ama çok da zaman kaybetmeden Doom'a girmemiz lazım. Şu evi de soyalım bir inşallah. İçeride Doom'un askerleri olabilir. Dikkat edelim. Oo.
Askerlerim abi, adam mı var?
Askerleri. Hacı Doom'un evine gidelim mi? Ilıktan.
Gidelim.
Çok bir mermimiz yok ama artık içeride duruma göre bakarız. Şu, şurada ben üstümü değiştireyim. Venom kostümüme kıyamıyorum ama ben Doom'un askerlerine dönüşeyim. Sen de gel dönüş hacı.
Dönüşelim abi. Nasıl dönüşeceğiz? Ha, bununla mı dönüş?
Gel buraya.
Aa güzel.
Şimdi ateş ateş edince bu kostümün patlıyor, tamam mı? Eski haline dönüşüyorsun. Ateş etmediğin sürece seni tanıyamıyorlar. Benle gel. Acil ol. Acil gel biraz. Çok zaman kaybetmeyelim. Hacı gel. Bak şimdi. Bununla geldim ya. Kendimi taratıyorum. Beni Doom'culardan zannetti. Dur. Doom vardı orada. Dur. Ben bomba atayım birkaç tane. Öyle başlayalım, olur mu?
Tamam. Ha, Doom bizi tanıyor mu şu anda?
Tanımıyor da. Ben üç tane bomba atacağım. Sonra taramaya başlayacağız.
Dur abi, ben buna bir tuzak kurayım madem. Tuzak kurayım mı ben buna?
Abi yukarı çıktı ya. Gel gel. Gel benle. Gel benle.
Bende, bende ateş şeysi var, tuzağı var. Kurayım mı buna?
Boş ver abi, onu kurma ya. Onu kurma. Ben bombayı atayım. Sonra tarayalım, olur mu?
Tamam. At.
Beni bombayı atınca beni tanıyacak ama.
Tamam. Ben sonra taramaya başlayacağım.
Oha. Oo, aldık.
Öbürünü de sen al.
Şu kartı da alalım. Aldık.
Kartı aldık. Şimdi gel. Karta gel. Gel hacı. Karta gel. Çok güzel gidiyoruz.
Evet sayın seyirciler.
Evet. Doom'u patlattık. Şimdi de kasasını patlatma zamanı.
<laughs>
Hadi bakalım. Hohoho.
Woo!
Hacı.
Abi felaket ya.
Ben kartı koyuyorum. Hacı gel gel. Hadi bakalım deme takalım. Doom'lara akalım. Oh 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 oh. Abi ganimet böyle olacak işte ya. Ganimet dediğim budur yani abi, ben sana söyleyeyim.
Hı,
Gerisi yalan yani. Evet, neler var? Güzel.
tamam.
Evet, çok da şey yapmayalım istersen.
Dur bir dakika şeyi patlatacağım. Bekle.
Var oğlum, full zaten benimki.
Yapayım mı? Tamam. Dur bir de şunu alayım.
Şunu atayım. Evet, başka güzel silah ne var? Evet. Hacı adam gelebilir. Dikkat edelim.
Başka bir şey var mı ya burada? Ondan
Daha ne olsun oğlum, daha ne olsun. Helikopter alıyorum.
alalım abi.
Bindin mi lan?
Bindim bindim.
Evet.
Dur Doom olup adamlara çakayım mı? Şu an şey Doom'un şeysi var.
Ha, evet evet. <laughs> Dur lan harbiden. Çak bir saniye, adam bulalım. Hemen. Düşme de. Aha adam var şurada.
Nerede?
Şurada şurada. Çak hacı. Aşağıda hemen.
Çakılmıyormuş abi bunlar.
Abi Doom'la çakılmıyor.
Öyle mi?
Dur, dur. Biraz döndür, döndür, döndür.
Oğlum çok adam var burada lan. Şurada da adam var. Her yerde adam var lan. Kaçalım en iyisi biz. Çok da <laughs> şey yapmadan. Çünkü alan çok uzakta abi. Hazır helikopter varken alana gidip girelim. Niyazi Can'la helikopter ve Doom keyfi. Ben dedim sana Doom'un evi.
Ben niye Doom'la çakamıyorum acaba ya?
Aa, helikopterden çakılmıyor. <laughs> Adalet lan. Biraz adaletli ol. Bir de Iron Man alalım mı lan üstüne?
<laughs>
<laughs> Duruyor.
Oo felaket olur ha abi.
Duruyor mudur acaba?
Hadi gidelim Iron Man'i almaya gidelim.
Adam var mı acaba?
Varsa alırız ya, ne olacak? Ben Doom'u hazırlıyorum o zaman.
Doom'u hazırla.
İndim.
Merhaba. Aha Iron Man şurada. Adam geliyor lan.
Nerede?
Atladı. Oğlum. Görmüyor musun ya?
Abi neredesin?
Oğlum çabuk canlandır. Adamlar geliyor da. Canlandırma. Kendini koru. Ya da beni canlandır hacı. Hacı beni can. Adamlar yukarıda. Beni canlandır. Çabuk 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 çabuk. Can bulmam lazım. Çekil çekil.
Geç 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 geç.
Can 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 can. Hacı can bulmam lazım. Yoksa ben...
Sen arkanda doğru abi.
Senin canın... Can var mı sende?
Can yok ama canım full.
Allah Allah. Arabaya binip uzasak mı acaba? Hacı. En temizi. Ha? Adamlar var çünkü.
İyi de abi can da bulmak lazım.
Abi ama adamlar burada bayağı sıkıntılı tipler yani.
Can aranıyorum ben ama.
Abi aşağıdalar adamlar. Karşımdalar şu an. Gitme oraya gitme. Gel arabayla uzayalım ya. Hiç canım yok abi. Bu canla kimseyi alamam yani. Gel arabayla uzayalım. İki araba alalım. Gel sen öbürünü al, ben bunu alayım. Ben atlıyorum buradan. Adam var. Ha! Her yerde adam var.
Abi benim bu araba dandikmiş ya. Daha doğrusu tekerleği kilitli.
Oğlum adam adam var burada. Uza.
İnşallah şunda şey çıkar.
Abi benim bu araba dandik ya, bunu almıyorum.
Aha can çıktı lan. Adam var şurada. Karşıda sağda. Görmüyor musun? Hacı şurada şurada. Adam mı var?
He. Abi şu arabayı alalım gidelim. Adam mı var burada?
Evet. Güzel.
Şu arabayı alıyorum.
Arabayı alma abi. Benzin yok onun. Gel.
Benzini mi yok?
Evet evet. Gel benimle gel. Yukarı gel. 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 <laughs> Nasıl bir oyun bu? Aşağıda adam var.
Dur bende şey var. Doom var. Doom'la çakıyorum. Sen bana yeri söyle hemen.
Açtım onu. Açtım aşağıda. Yukarıda da adam var. Çok açıktayız hacı. Çok açıktayız. Çok açıktayız hacı abi. Gel alana girmemiz lazım. Çok açıktayız gel. Abi Iron Man buraya düşmüş gel.
Yettim.
Adam var abi. Adam var. Lanet olsun. Aa!
Oo.
Çiçek gibi açtılar. Çiçek. Oğlum adam Grove ya. Ağaç şeklinde göremiyorum. Yavaştan açalım biz paraşüt takımlarını. Yoksa inemeyeceğiz.
Şurada şey var aslında, malzeme var. Bak şuraya mı insek bir önce?
Atla. Yo yo gel gel. Ne yaptın lan? İndin mi manyak?
He?
Geliyorum. Oğlum desene indim diye. Zıkkımın dibi burası.
Abi yetişemedim ki. Ha şunu sen al. Gel buradan gidelim öyle.
Oğlum şunu sen şunu sen al dediğim malzeme.
Ha. Zıpkın falan çıktı. Zıpkın alıp.
Ah.
Zıpkın ateş ediliyor mu acaba?
Evet evet.
Oo efsane bir şey.
Abi adam iniyor şuraya. Adam iniyor. Adam iniyor gördüm.
Nereye?
Şurada. Şurada.
Abi çok uzakta.
Ben bunu pompalıyla hayatta vuramam.
Adam şimdi stres olmuştur lan.
Hmm, hemen silah almam lazım.
Biz geldik. Ay canım benim. Kıyafetin de çok güzelmiş ya.
O beni vurdu, ben onu vurdum. <laughs>
Sen benim arkadaşımı nasıl vurursun lan? Köpek sürünsün biraz değil mi? Diz çök lan.
Hmm.
Af dile arkadaşından.
Ne bu, Thor mu bu?
Özür dile arkadaşından. Seni pislik.
Dur abi zıpkınla öldüreyim mi?
Zıpkınla öldür onu. Mahvet. Öcünü al. Lanet olası pislik.
Oha efsane öldürdüm ha.
Şu silahı da al. Oğlum burada bir şeyler var lan.
Şu camı atsana abi. Cam vardı ya.
Ha, canın yok değil mi? Al. Hadi maşallah. Hacı gel şunun içine girelim gel. Adam indi lan. Oğlum adam indi lan tepemize. Aha onu da öldürdüm.
Dur abi şunu.
Sen havalı bir giriş yapıyor pezevenk.
Aldım.
Adam geldi. Bir tane daha geldi.
Adam ne vurdu ha bize öyle. Oha.
Oha bir tane daha mı var lan?
Nerede abi adamlar?
Sen öldün mü oğlum?
Yok ölmedim.
Pezevenk. <laughs>
Geldi burada bize bir şov yaptı gitti adam.
Oğlum ben bu arada iki kişiyi öldürdüm lan. Sen şov yaptı derken.
<laughs> Ciddi misin? <laughs> Ben onu, ben onu fark etmemişim.
Evet. Görmedin mi?
Şu bombayı alayım da işe yarar belki.
<laughs> Hacı gel şimdi benimle. Gel benimle. Beni takip et. Gel benimle şimdi.